Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün biraz farklı bir video yapacağız. Videomun amacı kanalımda bulunsun. Araç parametreleri, motor ve sensörlerin parametreleri. İleride arızalı bir araç gelirse ne kadar olması gerektiğini görebilmek için bu videoyu çekmek aklıma geldi. Bundan sonra gelen her aracın aklıma geldikçe bütün parametrelerini çekip kanalıma yükleyeceğim. Başka arkadaşlara da lazım olabilir. Aracımız 2011 model 3.6 V6 benzinli Porsche Panamera. Şimdi arızalı bir araç gelebilir. Arızalı araç çalışmıyordur. Yakıt basıncı nasıldır? Veya farklı bir sensör arızası olarak gelebilir. Şu anda bu araçta hiçbir şekilde hiçbir arıza yok. Hiçbir sıkıntı yok. Bu aracın bakımı gelmiş, onun için geldi. Şimdi öncelikle canlı bilgilere geçip bütün motor parametrelerini tek tek sizlerle paylaşacağım. Öncelikle genel olarak bakalım. Şu anda motorun rolantisi olarak gösteriyor. Motor rolantide olduğunu gösteriyor. Bakın gaza bastığım zaman değişiyor. Yani yük bindi diye uyarı veriyor. Daha doğrusu bilgi veriyor. Sistem voltajı diyor. Aracın aküsü. Motor devri, olması gereken ve ölçülen değer. Motor yükü. Ortam basıncı motor diyor. Ortam basıncı. Birinci enjektör zamanlaması diyor. 1.200 küsür milisaniye. Araç hızı diyor burada. Şu an araç durduğu için göstermiyor. Klima basıncı. Burada her şeyi görebiliriz. Motor radyatör fanı %12,5 şu anda çalışma oranı. Şanzıman soğutma fanı diyor. Yani şanzıman soğutma derken hani motor şanzıman fazla ısındığı zaman ona göre fanın devresi, hız devresi ona göre yükseliyor. Bu da fan aktivasyonu birinci aktör diyor. İkinci aktör, faktör pardon. Faktör olarak yani çalışması.
Bu çalışma, ilk çalışma oranı. Şu an kontağı açtık. Tekrar girelim. Evet. Şu anda 0 saniye. Araç şu anda çalıştırıyorum. İlk çalışmada bu şekilde olması gerekiyormuş. Aracın ilk çalışma anından itibaren saniye saymaya başlıyor arkadaşlar. Evet. Bu aracın ilk çalışmasından itibaren çalıştığı saniyeyi sayıyor, dakikayı sayıyor. Şu anda saniye olduğu için saniye olarak sayıyor. Dakikaya geçtiği zaman dakika olarak geçecek. Aracın kilometresi. Bunlar da valve lifter. Yani aracın subap itecekleri lifterler değişkenli olduğu için aracın hızına göre daha fazla yağ dolduruyor, daha fazla subaplar açıyor. Bu da onları gösteriyor. O da yolda giderken aracın hızına göre, bu da fren vakumu olarak bu şekilde olması gerekiyor. Yakıt basıncı kontrol aktivasyonu %43 olması gerekiyormuş. 43.300 küsür. Çalıştırma süresi. Şu anda yakıt sistemine geçelim. En önemli olan yakıt sistemi yüksek basınç adaptasyonu 1 olarak 1, 2, 3, 4, 5 olarak geçiyor. Yakıt basıncı olması gereken ve şu anda ölçülen yakıt basıncı. Diyelim ki arızalı bir aracınız geldi. Tekliyor ya da çekişi düşük. Buradan belki de stop etmiş olarak gelebilir. Araç stop haldeyken şu şekilde olması gerekiyor. Bir saniye, kontak kapandı diye bilgisayarda devreden çıkıyor. Evet, şu anda bakın olması gereken, araç çalıştıktan sonra olması gereken değer bu. Şu anda araç stop halindeyken bakın yakıt basıncı gittikçe düşüyor. Şu an kontağı açtım. Aracı çalıştırırken olması gereken değerlere bakalım.
Şu an marşa basarken böyle olması gerekiyor aracın çalışabilmesi için. Tekrar basıyorum. Tekrar çıktı. Tekrar girelim. Evet. Yani 12.000'in üzerine çıkması gerekiyor ilk marşa bastığınız anda. Şunları ayrı alalım. Ayrı sayfaya alalım. Şu an ayrı sayfaya aldık yakıt basıncını. Şu an alttaki değişen aracın şu anda ölçtüğü değerler. Üstteki de bilgisayarın verdiği, yani beynin verdiği değerler, olması gereken değer. Şu anda gaza yükleniyorum. Ortalama 2000 devir. Şu an 3000'e kadar yükseldi. Şu an 5000'e. Şu an 6000 devirde. Hala 6000'de. Yani bu şekilde düşmemesi gerekiyor. Aşağıdaki düştüğü anda, bakın şu aşağıdaki üsttekiyle aynı oranda kalmadığı zaman düştüğü anda yüksek basınç pompamız arızalı demektir. Yüksek basınç pompamız da o rail hattına bağlı, silindir kapağının üzerinde eksantriğe bağlı olan pompamız. Pedal değerleri diyor. Şu anda %0 açık konumunda. Ben gaza bastığım zaman bakın açılma oranı. Pedal yine aynı şekilde gelen giriş voltu. Alttakiler de gaz kelebeğinin birinci potansiyometre, ikinci potansiyometresi. Volt olarak bu şekilde olması gerekiyormuş. Bu da gaz kelebeğinin açılma oranı. Bakın gaza bastıkça yüzde kaç açıldığı okunuyor. Geri gidelim. Motorun içine giren hava akışı, akış metreden yani. Emme manifoldun içindeki basınç, emme manifoldun içindeki basınç sensör adaptasyonu, basınç adaptasyonu. Şu anda aracın ölçtüğü bu olması gereken, yani maksimum 1 olması gerekiyormuş. 0.08 olmuş. Biraz düşük. Manifold basıncı, manifold basınç olması gereken ve şu an aracın ölçtüğü set point olduğu zaman, yani point demek olması gereken nokta, yani değerler öyle olarak hesaplayalım. Şu an buradan çıkalım, katalitik konvertöre gidelim.
Katalitik konvertörde şurada arkadaki egzozların sıcaklığını ölçüyor. Bunlar da öndeki egzozlar. Yani bu araçta 4 adet katalizatör var. 2 ön, 2 arkada. Bunların sıcaklığı. Bu da sağ ve sol katalizör konvertör olarak geçiyor. Bank 1 ve Bank 2. İkiye ayrılmış. Yani iki grup halinde. Yine aynı şekilde Bank 1, Bank 2, Bank 1, Bank 2 katalitik konvertör sıcaklığı. Bunlar gittikçe yükselecek. Karışım olarak, yakıt karışımı olarak şu anda yakıt karışımı Bank 1 3.5 olarak yakıyor. Bank 2 de eşit olarak bakın sıfırla gaza bastığın zaman değişiyor. Bunlar yakıt karışımı oranı arkadaşlar. Bunların ikisi yakıt karışımı oranı. Bu da lambda oranları bu şekilde olması gerekiyormuş. Şu an araç rolantide. Gaza bastığım zaman fazla bir fark olmuyor. Bunların hepsi lambda ile ilgili, oksijen sensörüyle ilgili. Bu da tank ventil valve pressure diyor. Yakıt pompasının üzerinde ventil sensörü var. Bir de ön tarafta kanister valfi var. Onlarla birlikte çalışıyor. Şu an çalışma oranı gaza bastığın zaman düşüyor. Geri yükseliyor. Bu şekilde olması gerekiyormuş. Yine yakıt karışımı, düşük yakıt karışımı, bir de yüksek yakıt karışımı var. Bunların ikisi düşük yakıt karışımı, bunların ikisi yüksek yakıt karışımı. Adaptasyonu bu şekilde olması gerekiyormuş. Dediğim gibi şu an sağlam bir aracın bilgilerini ölçüyoruz. Geri dönelim. Şu an evet. Knock sensörler, yani vuruntu sensörleri. Diagnostik bitti diyor. Arızasız. Yine hepsi aynı şekilde diagnostik bank trim.
Şu anda bu araçta valve lifter by bank, yani araç yolda gittiği anda yüksek devirlerde lifterlerin daha fazla açması için, swapların daha fazla açması için şu anda devrede değil, o da yolda gözükür. Şu anda teste çıkamayız. Bu da teklemeler. Araç teklemeleri. Bakın birinci silindir, ikinci silindir 6'ya kadar. Bu araç 6 olduğu için 6 silindir. Bu silindirleri karşılaştırarak hangisi çok farklı sayıyorsa onda arıza vardır. Yani belki 5'lere, 6'lara, 10'lara kadar çıkabilir. Şu an 0 ile 2 arası değişiyor. Bu araçta hiçbir tekleme yok şu anda. Teklemeyen araçta değerler şu şekilde olması gerekiyor. Siz zaten orada görürsünüz, teklemeler olduğu zaman hangisinde tekleme varsa bu sayı uçacak. Tabii bu motor silindiri olarak geçmiş. Burada da her silindirin ayrı gözünü ayrı ölçüyor. Burada da herhangi bir bobinde, bujide ya da enjektörde arıza olduğu zaman şu anda 0 tekleme diyor. Tekleme olduğu anda saymaya başlayacak. Bu saydıkların hepsi tekleme ile ilgili. Bu da toplam tekleme sayısını burada gösterir. Şu anda toplam tekleme sayısı olmadığı için ölçüm yapmıyor. Eksantrik ayarlarına geçelim. Eksantrik ayarları bank 1, bank 2 olarak şu şekilde olması gerekiyor. Şu an rolantide. Bu aracın yaklaşık 7-8 ay önce mi 6 ay önce herhalde. Hatırlamıyorum tam olarak. Motorunu sökmüştük. Vanos kırılmıştı. Sentesi demek ki çok iyi ayarlanmış. Bank 1 ve bank 2 emme manifoldu. Egzozları sağ ve sol. Yine aynı şekilde, hepsi eşit şekilde. 1 bu kadar olması gerekiyormuş. Emme. İkinci emme. Bank 1'in emmesinde herhalde bir sıkıntı mı var? Böyle olması gerekiyor. Bank 1, bank 2. Yok. Bunların dördü de emme. Dördü de emme. Bu şekilde olması gerekiyor. Burada yağ basıncı kontrolü var.
Yağ basıncı rolantide bu şekilde olması gerekiyor. Burası yağ seviyesi. Şu anki aktüel olan yağ ölçümü, yağ basıncı ölçümü, aracın olması gereken yağ ölçümü. Bu da ortalama ölçüm. Şu anda gaza bastığın zaman ortalama 2000 devirde, bakın şu an 3000 devire dayandı. Yani 3 barı geçmiyor diyelim. Şu anda basınç kontrol ediyor. Evet. Gaz kelebeği basıncı, emme manifoldu basıncı değil de bu motorun genel basıncı bu şekilde olması gerekiyormuş. Hepsi eşit şekilde 0, 1, 2, 3, 4. Evet. Giriş sinyalleri diyor. Debriyaj sensörleri, solenoidleri aktifliği üst tarafta 1 olarak gösteriyor. Bu neyi bilmiyorum. İkinci sayfaya geçelim. Start stop sistemi. Bunlar start stop sistemi pek bilmiyorum. Açıkçası buraları bilmiyorum ama değerler bu şekilde olması gerekiyormuş. Aracın kontrol ünitesiyle deviasyonu, evet, direksiyon açısı, buraları pek anlamadım açıkçası. Motor sıcaklığı ölçümü, araç şu anda ortalama 85 derece oldu. Göstergede ortalama 85 olarak gösteriyor da. Yani 90'a dayanmak üzere. Şu şekilde olması gerekiyormuş. Motor sıcaklığı, bir de su sıcaklığı. Yağ sıcaklığı, emme manifoldu sıcaklığı, emme manifoldu sıcaklığı havası, ortam sıcaklığı havası, Yine motor sıcaklığı, motor çalışma sıcaklığı, radyatör çıkış sıcaklığı, motor sıcaklık sensörü volt olarak, motor sıcaklığı volt olarak 0.85 olması gerekiyormuş. Radyatör çıkışı sensörü yine aynı şekilde volt olarak göstermiş. Yağ sıcaklığı çıkışı olarak yine volt olarak göstermiş. Emme hava sıcaklığı yine aynı şu şekilde. Map kontrol %70 çalışıyormuş şu anda. Termostatı, motor suyun sıcaklığı termostatı ona göre map sensörünü ayarlıyor. Map kontrol termostatı şu anda %0 olarak açık. Kontrol ünitesi sıcaklığı diyor %64, pardon 64 dereceymiş. Zaman ayarı, zamanlama ayarı pardon. Hanım evet. Timing zaman ayarlaması. Zaman farkı. Burada silindir 1, 2, 3, 4'te herhangi bir zamanlamadan dolayı herhangi bir tekleme olmadığını göstermiş. Yani bu zamanlama sente ile ilgili hangi tarafta hangi zamanlama farklıysa burada o silindire göre tekleme veriyor. Buradaki değerler onun için. Evet arkadaşlar, şu anda bütün parametreleri beraber gördük. Bugünkü konumuz bu kadardı arkadaşlar. Umarım birilerinin işine yaramıştır. İzleyen arkadaşların, ihtiyacı olan arkadaşların. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.